Bir sabah İstanbul'dan çıkarsın, bir sabah Samsun'a çıkarsın. Önünde bir yol açılır. Amasya'da yanan istiklal ateşiyle Erzurum'un yollarını aydınlatırsın. Sivas'ın bozkırına, dağına, Ankara'nın taşına, toprağına. Dur yolcu denen topraklardan durmadan geçince için biraz buruk. Urfa'sı şanlı, Antep'i gazi, Maraş'ı kahramandır. Hatay bize ondan miras kalandır. Sana bu ülkeyi emanet edenler aklına gelir. Hatırlamak, yaşatmaktır. Hatırlarsın. Çünkü bizim için her yol Cumhuriyet'e çıkar. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.